Herkese merhaba. Serbest Atış'a hoş geldiniz. on bir Kasım Pazartesi yeni bir haftaya başladık. Herkese güzel bir hafta dileyerek hızlıca gündemlerimize geçelim. Dün malum on Kasım törenleri vardı. Şu sıralarda çok sık Anıtkabir'e gidiyor işler kesat olunca. Malum her zamanki gibi yine kalabalıkları getirdiler. Erdoğan geçerken kalabalığın önünden tezahüratları yaptırdılar. Hiç de çekinmiyorlar. Her törenden sonra büyük tepki oluyor ama hiç utanmadan yine e, taraftarlarını getirip Anıtkabir'de kendilerine tezahürat yaptırıyorlar. Ne yirmi dokuz Ekim dinliyorlar ne on Kasım. Görüntülerde Özgür Özel yok. Acaba katılmadı mı diye düşünüyorsunuz. Özgür Özel de oradaydı. O da katıldı törenlere. E, katılmaz olur mu? Dün e, on Kasım münasebetiyle Bakanlar Kurulu Çankaya Köşkü'nde yapıldı. Atatürk'ün e, ikametgahı orada yapılmış bir jest. Bugün Erdoğan e, Riyad'da İslam Kalkınma Teşkilatı ve Arap Ligi'nin e, ortak toplantısına katılacak. Yani Bakanlar Kurulu'nu aslında bir gün önceye çektiler ve jest olarak on Kasım münasebetiyle Çankaya'da yapmışlar. E, çıkışta tabii Erdoğan'ın gündeminde de on Kasım vardı. Bakın herkese duygulandıran neler söyledi.
Gazi'nin ömrü ve sağlığı en azından bir on yıl daha ülkeyi yönetmeye el verseydi, hiç şüphesiz İkinci Cihan Harbi sonrası bambaşka bir Türkiye görecektik. Maalesef Gazi'nin vefatıyla bu fırsatı kaçırdık.
Evet, e, maalesef kaçırdık diyor. <laughs> Yani insan gerçekten ne diyeceğini bilemiyor. Bütün siyasi kariyerleri, bütün e, hayatları Atatürk'e hakaret etmekle geçti. Şimdi maalesef diyor. Keşke on yıl daha yaşasaydı. Şimdi tabii e, Atatürk'e laf söylemek zor olduğu için genelde hep İsmet İnönü'ye söylenir bu sözler. Aslında İsmet İnönü'ye hakaretleri diyor. Genelde Atatürk'e edilemeyen hakaretler İsmet İnönü'ye edilirdi. Onun bir geleneğin devamı aslında ama bakar mısınız yani keşke Atatürk'ün bir on yıl daha ömrü olsaydı Türkiye bambaşka yerlerde olurdu. Ee, Allah Atatürk'e ömür vermemiş ama başkalarına verir belki.
Rabbim ömür, milletimiz de onay verdikçe Türkiye'ye ve Türk milletine hizmete devam edeceğiz.
Evet, adaylığını bir kez daha açıklamış oldu. Daha önce yerel seçimlere girerken bu benim son seçimim demişti biliyorsunuz. Yavaş yavaş Allah ömür verirse, sağlığım yerinde demiyor, Allah ömür verirse, milletim onay verirse. Yani dünkü on Kasım törenlerinden e, akıllarda kalan e, ifadeler bunlardı. Daha sonra işte bazı açılışlara falan katıldı falan. Hani çok e, kayda değer şeyler yok.
Esas e, bugün önemli bir e, gelişme olacak. E, Özgür Özel Anıtkabir'de demiştik. Yanında Mansur Yavaş da vardı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Bugün bir basın toplantısı yapacak saat üçte. Konserlere ödenen paralarla alakalı iddialar var. İşte Ebru Gündeş konseri var, Mor ve Ötesi var. Bunlarla ilgili fahiş fiyatlar verildiği ile alakalı bir açıklama yapacak ama açıklama pek konserlerle ilgili olmayacak. Bunun işaret fişeğini hafta sonu vermişti. Bakın Mansur Yavaş aslında ne diyor?
Değerli basın mensupları, son elli ankete baktığınız zaman elli anketin hemen hemen hepsinde yapılan anketlerde hem başarı oranları açısından hem de kamuoyu yoklamalarında hep ben birinci çıkıyorum. Son bir hafta on gündür acımasız bir saldırı var. Gerek konserler üzerinden gerek e, her türlü iddiaya başladılar saldırmaya. Bunu görüyoruz ve bu maalesef sağlı sollu yapılıyor. Buna dikkatinizi çekmek isterim. Ama çekindiğimiz hiçbir şey yok.
Evet, sağlı sollu yapılıyor. Hani sağdan gelen, hükümet cenahından gelenler önemli değil de sollu parti içini kastediyor, C H P içinden ve sebebinde şunu söylüyor. elli anket, hepsinde birinci benim. Yani bugün Cumhurbaşkanlığı seçim olsa kim kime oy verirsiniz anketlerini kastediyor. Başarı falan kastettiğinden ziyade Cumhurbaşkanlığı kastediyor. Hep ben birinci sırada çıkıyorum diyor. Eğer en çok oyu alacak olan eğer Cumhurbaşkanı adayı olacaksa bu benim hakkım. Ama işte bu sebepten dolayı parti içinde de bazı e, kaynamalar var. İşte İmamoğlu'nu destekleyenler falan. E, onlardan da tepki geliyor dedi. Yani bir şekilde hem Cumhurbaşkanı adaylığını açıkladı hem de İmamoğlu'nun rakibi olduğunu ve kendisiyle bazı yıpratma hamlelerinin bu cenahtan geldiğini ima etmiş oldu Mansur Yavaş. Erdoğan da Mansur Yavaş'ı eleştirmişti. O da e, Mansur Yavaş cevaben Cumhurbaşkanlığı'nın konserlerine e, yatıralım, hodri meydan kim ne kadar para vermiş diyerek de cevap vermişti. Bugün e, on beşte basın toplantısı düzenleyecek. Çok büyük ihtimalle konser harcamaların ötesinde de mesajları olacak. Hafta sonunun en skandal gelişmelerden bir tanesi de ekranlarda gördüğünüz Melek İpek. Akın İpek'in annesi, e, Türkiye'de Melek Anne olarak bilinen, e, hayırsever, belki de yani iyiliği dokunmamış insan bulunmayan Melek İpek tutuklandı. yetmiş sekiz yaşında, şirketlerle alakalı e, iftiralardan dolayı yedi yıl altı aylık cezası var. Yargıtay'da onandı. Akın İpek e, oğlu ve iş adamı belgeleri yayınlıyor işte Yargıtay'ın onama gerekçesi. Yanında devletin başka bir resmi raporu, MASAK'ın raporunu verdiği cevap. Daha doğrusu öncesi MASAK'ın tespiti. Yurt dışına para kaçırılmış diyor. MASAK raporunda böyle bir şey yok. Paralar daha sonra Türkiye'ye geldi zaten. Normal ticaretin olağan akışı diyor. İşte usulsüzlük var diyor. MASAK raporunda usulsüzlük yok. Velhasıl e, tabii gözlerine kestirmişler. Mallara el çökecekler. Kalan mallara da el çökecekler. Melek İpek tutuklandı. Muhalif basında hiç haber yok.
Evlere el konurken şu an ekranda gördüğünüz fotoğraf evinden çıkartılırken Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim'ini alıp evden ayrıldığı görüntü. Bu haberlerin hepsini yapmışlar. Şirketlere el konma vesaire her türlü haberleri yapıyorlar. Melek İpek'le alakalı. Tutuklandı, hiçbir haber yok. Niye biliyor musunuz? yetmiş sekiz yaşında bir insanın cezaevine konması o kadar büyük bir utanç verici ki. Bunu dahi haber yapacak yüzleri yok. Utanıyorlar. Her türlü iftira haberlerini yapmışlar. Ama cezaevine konduğu haberini yapamıyorlar. Bu bile her şeyi anlatıyor. Akın İpek'in bu e, tweetini paylaşayım size. Bu da yedek hesaplarından bir tanesi. Bu hesabı da destek istedi kendisi. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de erişime engelleniyor. Yüzlerce Twitter gazeteciler dahil e, muhalif bütün hesapların Twitter hesapları engelleniyor. Hani siz Allah'tan korkardınız, örf vardı, en azından yaşlılara, çocuklara dokunmazdınız. Ne oldu da haktan hakikattan saptınız böyle? Ne bir vicdanı seviye kaldı, ne bir ahlaki sınır. İçinizde akıllı kimse yok mu demişti ilk tepkisi Akın İpek'in. yetmiş sekiz yaşında türlü hastalıkları var. Annesinin son günlerini cezaevine geçirilmesine karar verildiğini aktarmıştı Akın İpek. Tabii bunları kim yapıyor? Bu köpek yargılarla yapıyorlar. Akın Gürlek, ekranda görülen Cumhuriyet Başsavcısı, resmi gazetede onaylandı. Eşini S P K'ya atamışlar. Sermaye Piyasası Kurulu. Ballı bir yer. E, altın çizik Elif Gülşah Gürlek'miş ismi de. Önemi yok. Adalet Bakanlığı'nda bir yerde daire başkanıydı. Kendisini buraya atamışlar. Bu S P K ile alakalı bir uzmanlık falan yani hiç önemli de değil. Şimdi e, demek daha çok operasyon yapacaklar ki e, önden peşinatı şeyden nasıl önden veriyorlar. Ücretini önden veriyorlar. Eşini ballı bir yere atamışlar. Akın Gürlek'te çok işleri var. Avukat e, Gizay Kadir bir şeye dikkat çekmiş. Diyor ki ya bu S P K suç duyurusunda bulunan bir kurum. Şimdi karısı suç duyurusunda bulunacak, kocası bakacak. Ne güzel bir düzen. Evet. Türkiye'de böyle. Bu arada e, Akın Gürlek'lerin kayyum atadığı e, Esenyurt Belediyesi'nde, şunu durdurayım.
Belediye Başkanlığı çelengini sunmak üzere
on Kasım törenlerinde kayyumu yuhladılar.
Esenyurt İlçe Belediye Başkanı Sayın Can Aksoy'u davet ediyorum. Arz ederim.
Evet, daha sonra kaymakam koştu, burası e, protesto yapılacak yer değil diye yani. Kaymakam da heyecanlandı. Aman sarayın adamını yuhluyorlar. Ben de hiçbir şey yapmazsam ben de fırça yerim diye. Kaymakam koştu. İnsanları yetiştiriyor. Burası protesto yeri değil diye. Bir gazeteci daha tutuklandı. Furkan Karabay.
Sosyal medya paylaşımları, aslında yazdığı haberin sosyal medya paylaşımları, biliyorsunuz yeni sosyal medya yasası çıkarmışlardı. Halkı alenen yanıltmak falan, işte kılıfını uydurdukları şeyler. Şimdi etki ajanlığı çıktı. Artık işler iyice zorlaşacak. Furkan Karabay'ın evi arandığında bu fotoğrafı servis etmişlerdi. Halbuki kendi bayrağı, resmi işte bayramlarda asarız ya balkonlara. O bayrağı alıp böyle e, gardıroba koyup böyle bir fotoğrafla emniyet servis etmişti. Ve maalesef gazeteci meslektaşımız tutuklandı. Lale Demirkazan e, bir tweet paylaşmış. Diyor ki Furkan Bey bu tweetlerinden sonra tutuklanmış. Öncelikle çok geçmiş olsun diliyorum. Bir an önce salıverilsin. Lakin bu tweetlerde övdüğü savcı Gökalp Kökçü, attığım yirmi üç tweet nedeniyle hakkımda örgüte üyelikten dava açan savcı. Gördünüz mü? Hukuk herkese lazım ve senin savcın benim savcım diye bir şey yok. Olamaz da. Evet, bir an önce tahliye olmasını diliyoruz meslektaşımızın. Kazım Güleçyüz halen hapiste. Furkan Karabay ile alakalı Özgür Özel'dir şu bu herkes mesaj attı da bir taziye mesajından dolayı bir gazetenin genel yayın yönetmeni içeride, onunla alakalı mesaj paylaşmıyorlar. Evet, sonra herkese demokrasi falan filan. Putin ve Trump görüşmüş. Görüşme geçtiğimiz perşembe gerçekleşmiş. Önce çarşamba günü de Zelenski ile görüşmüştü Trump. Ee, aktarılan notlara göre Washington Post aktardı. Ukrayna'da savaşı tırmandırmaması. Herhalde demişti iki ay bekle geliyorum. Savaşı tırmandırma, ortak bir yolu bulacağız. Trump'ın düşüncesini, kurmayların düşüncesini, Rusya'nın işgal ettiği, zaten Rusların yaşadığı yerlerin Ruslara bırakılarak Kırım'da olduğu gibi bir şekilde savaşın sona ermesi. Trump savaşları bitireceğim demişti. Bakalım, Putin'le teması da önemli. Biliyorsun Amerika ile Ruslar arasında ipler kopmuştu. Liderler görüşmüyordu. Trump'la Putin'in görüşmesi de ilginç bir gelişme. Evet, haftaya böyle başladık. Yarın bakalım neler olacak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.